Ekleyeceğiniz var mı bu enerjisel bakış açısına? İYİ Parti'nin çok büyük bir enerjiye ihtiyacı var diyor Yüksel Seçim.
Yani Yani tabii fizikteki <clears throat> formüller, gerçekçilikler, kimyadaki şeyler, siyasete yansıması şu. Mesela siyasette kimyan bozuldu dediğin zaman kimya ilmine çok girmiyor. 2 kere 2 4 etmiyor. Dolayısıyla da fizik, kimya ve matematik kuralları ile siyasetin açıklanması ilginç oluyor ama gerçekçi değil.
Gerçekçisi nedir o zaman?
Gerçekçisi seçmenin.
Yani
İYİ Parti üzerinden konuşursak ya da Zafer Partisi.
Sosyal Demokrat Halkçı Parti örneğini hatırlatayım o zaman size.
Şimdi yani şu anda ülkücüler açısından, milliyetçiler açısından baktığınız zaman eskiden mesela işte Muhsin Yazıcıoğlu'nun sağlığında, Alparslan Türkeş'in sağlığında iki siyasi parti vardı, iki güçlü liderde. Şu anda o kesime hitap eden sanırım 7. parti kuruldu. Yani dolayısıyla bir kendini temsil etme, seçmene ulaşabilme, teşkilatlanma ve Türkiye şartlarına doğru okuyabilme, yani seçmene hissettirebilme açısından bu liderlerin, bu genel başkanların birçok araştırmada isimlerinin geçtiğini görüyoruz. Yani belirli dilimlerde geçtiğini görüyoruz ama iktidarla uyumlu, Cumhur iktidarıyla uyumlu Büyük Birlik Partisi'ni artık buharlaştığını görüyoruz. Dolayısıyla bugün muhalif anlayış içerisindeki siyasi partilerin özellikle İYİ Parti özelinde baktığımız zaman grubu olan, iki seçim geçirmiş, %10'luk oylar almış ve grubu olan, devlet yardımı alan ve Meral Akşener'den sonra <clears throat> 1987-88 döneminde gençlik lideri olmuş önemli bir gençlik liderinin, karizmatik bir liderin genel başkanlığında toparlandığını ben görüyorum. Tabanda görüyoruz. Sahaya çıktı. Seçmende yavaş yavaş bir kanaat oluşacaktır. Müsavat Dervişoğlu'nun kamuoyunda tanındıkça fizik kurallarını tersine çevireceğine eminim.